Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Babama ne diyor bura?
Sefalar getirdiniz değerli izleyicilerim.
Bura benim kutum ha.
Ne olup ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım sağlık, sıhhat, iyilikler versin arkadaşlarım, dostlarım. Allah bizler de soracak olursanız odun kırıyor bugün. Odun kırıyorum, ev temizliyorum diyenin hesabı arkadaşlar. Ondan sonra havada iyi. Güzel, serin, serbest diyenin hesabı iyi.
İnşallah yaz günü.
Vallahi havada yaz günü bu. Ondan sonra arkadaşlar sobanın kovalarını dolduracağım. Odunları kırıyorum. Fazla fazla dolduruyorum, koyuyorum.
Ya da yansın.
Bir hafta on gün yakıyorum. Ne olayım günde karda kışta işe gitmediğim zaman olsun mesela ya.
İşe gidiyorum ya. E, misafir gelir, bir gelir.
Gelen olur, giden olur.
Soğanı dolduracağım onların yanında.
He, kalkayım da kovamı dolduruyorum. Ondan sonra arkadaşlar ne olalım? Bu onda işler bu. Annemin çaydanlıklarından kuğumlarını getir bir sürteyim. Selamı da konuş.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Kanalımıza, evimize, köyümüze, yurdumuza, yuvamıza, memleketimize arkadaşlarım. Ne bileyim biz de oturuyoruz arkadaşlar. Beş altı tavuk vardı. Yem attım dayını. Onda gidiler de. Kaçıyorlar. İlafet odun kırıyor odunun üstünden şu yana şu yana da. Diye oraya diye, diye oraya gittiler.
Ürküyorlar takırdıdan.
Bahçeye girdiler de oradalardı arkadaşlar da. Anne dedi, sen işte güneşte otur yanımda diye evde durma gel dedi. İki üç kuğum, kuğum var, çaydanlıklarım var da. Ben de yuyamıyorum da anne onları yıkayayım çaydanlıklarını da kuğumlarını yıkayayım da da sobanın üstüne koyayım. Gelenin gidenin olur dedi de. Ben de o da sana bir ağlayın oğlum, yıkarsan yıka ne yapayım, yıkamazsam da oğlum bu kadar. Emniniz de yazık pek iyi yuyamıyor. Eski adamlardan altmış beş yaşında o pek anlamaz öyle şeyleri.
Getiriyor. Çaydanlıkları, kuğumları sobanın üstünde ya. He.
Rahmetli yeğenim o da iyi iyi yıkayım anne diyor, iyi iyi temiz temiz çay. Şeyde takada şey var, til var, o til.
Bulaşık teli de getir, bir de sabun çalayım ona.
Sabun de, sabun de, so sobanın altı dışarıda. Sobanın altı dışarıda yanında sabun var da, sünger de orada. Süngeri de getir. Arkadaşlar da. Orada sünger, o süngeri getir oradan sürtsün. Ona, o sobanın ayağında sabun var diye oraya koydum sabunu. Sıcak su var içinde onların. Ya bana bir iki bardak çay içtim, fazla içme bu ondu babam.
He.
Evdeyim ya.
İçme canım, sana zaten çay yasak içiyorsun.
He, iki bardak içtim, içmedim ki. Ona bu ondacık yemeğimiz var akşama.
İyi.
Senin var mı yemeğin?
Bulur bir şeyler pişirir yerik ya, aman az kalacak evde.
Bakan ya ne pişirir aman az mı kalacak.
Ha bir şeyler pişiririk.
Icık patatesimiz var, ıcık potemiz var, ıcık pilavımız var. Biz de bu on yeter öyle ya.
Ver. Ver onları, ver onları bana.
Sabun diye içeride var. O Z Osman'ın ayağında var.
Ver, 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 ver. Ha, şuraya koyalım. Ver.
Evet.
Çaydanlıkları bağırdayım bir ver.
Şunlar da al.
Daha öteki çaydanlık kumlar var, onlar da getir.
Getir hepsini.
Şunlar da alsana.
Ver. Bu til küçük.
Al.
Sabun var diye şeyin ayağında.
Tilin yok mu?
Yok başka.
Yukarıda tili getir lan, bu olmaz.
Til bitti, yok ki.
Tili diye. Yine de koyayım da şuraya ilay.
Sobanın ayağında var diye sabun dışarıda.
Şu odunu kırayım da.
He.
Böyle yıkayayım çaydanlıklarını, ne şu işimi bitireyim de. Şunu doldurduk.
He. Doldur telde kır hepsini.
Hepsini kırmam, ne yapacağım anne? Bütün bütün de at.
Kır telin içinde dursun.
Bütün bütün de atıyorum.
Öyle mi?
Sobaya ne ya?
Aralarına mı?
Bir sürü gidiyor bana, böyle çok koymam ki ben.
Yo, aralarına atı atı vuruyor.
Bunlar ince.
Al şunu da. Tartabilir miyim?
Onu da bu yanına getir.
Bir.
Tartabilir miyim?
Tartarım lan, niye tartamayayım?
Soba çıktıydı kan yuyamadıydı o gün.
Şunu tartabilir miyim?
Bir, ne odunun içine ne dokuyorsun abi? Abo, abo.
Ağır değil mi orada abi diyor.
Bana bak.
Ne?
Sen beni buraya bir gel yanıma.
Sıcak suyu. Şeyin ayağında sabun var diye şeyin, sobanın ayağında dışarıda.
Yanıma bir gel.
O sabunu getir dışarıda dışarıda sabun.
Sabun getirmiş daha.
Diye bir diye var büyük sabun.
Yeter o sabun, ne yapacağım? Arkadaşlar.
Ne diyor?
Şu odunları içeydim de kumlarını neye bir sürteyim, yıkayayım bir.
Hasta ya.
E diyeceği alamayı bak.
Hasta.
O zaman Ha bak.
Al şu odunları götür yukarı.
Koy gel onu da koy.
Ondan sonra orada bulaşık tilini de getir.
Bir şeyimiz var Allah'tan yani onda.
Heh. Evvel kun dedim ki buna, işten geldiğimiz gün anne.
He.
Ne dedi?
Mevlüt çantımı dedi, gör dedim, iki tane odun getir dedim. Terisine yukarı götürdüm. Abo içinde talaşı döke döke eve getirmiş terisine.
Ama sen de adamı şiştirme.
Öyle.
Terisine odunu eve, Allah şuna.
Öyle görür işi o.
İstemeyeydin benden odunu, ben niye öyle?
Şunları götür.
İşi öyle görür.
Bir diyen istemesin diye öyle götürüyorum, daha istiyor bana.
Şu kovayı götür. Ah kovayı götür şunları. Ah kırdım bunları al.
İşi öyle görür.
Kovaları götür git oğlum haydi. Ah.
Ben ikisini götürürüm, üçü sende.
Bulaşık telini de getir de.
He.
Ondan sonra şu şurada dursun.
Şu iki de baban götürsün.
Şu üçünü de sen götüreceksin, ben götüremem bunu.
Yürü.
Allah'tan bir pazarımız var.
Ses yap, onu karıştırma. Ne yapacaksın?
O zaman yapma.
Sen ne yapacaksın? Senlik ne var?
Benlikte mi var?
Ota gideyim mi anne?
Gidelim.
Allah'ım kar yağsa.
Gidelim mi?
Gidelim. Ama nereye gidelim?
Gidelim ota.
Hadi çaylarına gidelim.
Arkadaşlar kuğumları sürterken görüşelim. Evet takipçilerim. Şöyle sürtüyüm be arkadaşlar. Kuğumlarını İrami ninenizin.
Ayna gibi olur ince o.
Sabır getireyim mi?
Yok yeter, ne yapacağım, bir çok gider. Şu tepelerine ne bak hele, hep elinin kiriyle mi diyor sobanın iti hep. Herifin değil temizliğine alakası yok vallahi
Soba,
Niye öyle diyorsun
anne.
soba çıktığımızda şey ya bu kadar ancak gidiyor işte ya.
adama ya?
Doldurup koyuyor boşaltını.
Adama niye öyle diyorsun?
Hiç yıkanmaz mı? Yüzünü siliyoruz ıslak mendilinin.
Onu yuvamayı bilemiyorum yumayı.
Kumlerin. Kumlerin yüzü ıslak mendiline silinir mi? Şöyle iyicene sürteceğim bunları.
Altını
Altını da sürteceğim, üstünü de. Altında ne var da, kara mı?
ee, bir paslanıyor oradan orada dura dura.
Bak nasıl parlar, gördün mü? Bak.
Daha isli gibi bu yana.
Daha işte olur mu? Daha sürtülecek. İnci kumunu ayna gibi derim ben.
İkili yumuşağı
O til olmaz ki. İyi o tavası var he.
Eve gidelim kumları da bıçak alayım ben de. Pişirelim olsun. Sela.
Kız. Çek.
Altın da sür tamam.
Bak nasıl ayna gibi parladı, gördün mü? Ha.
Cızıyorsun ama ya.
Çizilsin, yıkanıyor, ne olacak?
Altın altın. Yeter mi altı?
Sürttüm altını da he.
Ondan başka mı altı?
Ha. Bak. Ayna gibi çıkardım bak kumunu, gördün mü?
Hep cızıyorsun ama onu ne anlıyor ki?
Yanına koy.
Ha, kurulanacak o da. Sıra şunda.
Değil mi? Bu acele.
Acer olsun.
Halimanın onda.
Acer değil.
Ne kadar kararmış. Benim soba patlıyor.
Acer diye arkadaşlar yıkanmayacak mı? Bizim e, şivelerimiz, şivelerimiz öyle arkadaşlar. Yeniye acerdirik. <laughs> Acerdirik.
Niye yeni şey her zaman patladı mesela.
Yenilere.
Cızıyorsun her tarafını.
Ne çiziyorum lan?
Kuğu mu?
Ne yapacaksın sen kuğumu neyi?
Kuğumun gerçek adı ne?
Kum.
<laughs>
Ne?
Su mu?
Çaydanlık.
Çaydanlık kum ne olacak adı?
Bunda kaynadı biliyorum, çay demleyi biliyorum.
Ben güneşe çıkıyorum.
İnce ya.
Gitmezse biliyor musun insanın çoğulunca? Kaynayıp çay
Got ince olduğundan carı kaynar.
Ben severim.
E, got ince olduğundan. Bak ince ya. İnce kumlar ince. Bak. Gördün mü?
Öyle yağlı gibi tollanıyor.
Kurulanacak yüzleri.
Çaydanlığın elini yüzünü bir şöyle iyice bir sürtülür kız.
Senin aldığın çaydanlığı.
Ben sana verdiğim ayna gibiydi, tertemiz dedi.
Sen aldıydın ha bunu.
Yağlandırmışsınız, yağdalandırmışsınız sobanın üstünde.
Sen aldıydın bana. E.
Kaç sene oldu ben bunu sana alalı. Ben hiç kullandım mı sana veriyorum.
Alt, altını şey.
He. Hoşlanmıyorsun ki.
Tabanını sürtsün tabanını. Sürt zaten.
Bak yüzüne.
Eee bu deme diyor bir de bak. Baban şunu bir de hastayı pılız pılız o da sürmüş. E, öğlen okunuyor yani.
Mevlütü var herhal, mevlüt.
Kim?
Mevlüt okunuyor herhal camide.
Ne bir şey var.
Hmm. Anne şöyle sürteceğiz. Bak nasıl sürttüm ben, böyle damda sürterim kendiminkileri. Bak.
Yün niye sürtmedin yüklerini?
Ülüklerine sürttüm kız öyle.
Aa hani ya şunu.
Ülükleri almıyorsun ya.
O da sürtmemişsin yükleri.
Hı. Öncekinden yine iyi oldu yağdaladan.
Yüklerini sürttü.
Önceden nasılydı? Şöyle iyicane çaydanlığını yıkayayım. Bak ülüklerini yıkıyorum anne, gördün mü?
İç tarafını, iç tarafını, banlayın orayı çok da illere. Ben gidersem oraya gider gitmez. Baban gider ama.
Bak şöyle.
Babam da cenaze yetişemez.
Efraim Can, Efraim dayımın oraya kurulmuş çadır. Bak. Çiğmeden yeniden durulanacak bunlar.
Öyle mi?
Tabi. Bak. Tertemiz oldu. Çaydanlıkları. Gördünüz mü? Bak.
Süt zaten eski çıktı şuralara süt.
Yeter o kadar da.
Öte yanına koy.
Ha, şöyle koyayım da şunu da sürtüvereyim şöyle. Islatayım.
O öyle isli geldi işlenmiş o büyük fazla. Babam çok da ne büyük bir şey değil.
Misafirine çok gelir diye ben bunu verdim sana. Çok gelirse bunu demle için.
Çok gelmesi de onu demli oluyor tek başıma.
Bunu.
He.
He.
Ben onu ne biçiyorum?
İyi ki.
Vallahi.
Gel annen yanına otur da selam ver be.
Yok oturamam ben.
Hı?
Oturmam.
Oturma, selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? De geç gide.
Kad benim boyum güzel. Kadın annemin kafasında kesiliyor. Benim boyum yeter.
Şuraya gel yanıma dikil bir seç.
Dikilmem diyor. Çaydan kadar yıkıyorum bak. Çay iç.
İçeri Allah nasip eder.
Bunu yıkayan ama çay demleyecek.
Her şey nasip ya.
Bak hele az sonra çay da demleyeceksin içecek.
Tabii.
He az sonra çay demleyeceğim.
Demle.
Kollarım ağrıyor, bir sürü odun kırdım, soba kovalar doldurdum.
Ben demleyeyim otur de size.
Kırmayaydın. Kırmayaydın demle içecek.
Ben demleyeyim mi?
Sen demleme bu demlersin.
Küçük bir demle.
Yıkayan demler elleme.
Şu şey, ülünün altı var aşağısı.
Benden sonra evin küçüğü bu.
Büyük çaydanlığı. Süt süt tabana doğru. Taban isli lan.
Nere kız?
Ha oralar. Ha bak. Babana dedim tabanı istedim götürün de altına süt diye.
Altında isni arasın anam. Çaydanlığı bildiğimde ayna gibiydi. Sana batırmışsınız. Nasıl iyiydi çaydanlık? Anne niye böyle batırmışsınız?
Sobadan oluyor bu.
Kim batırıyor bunları?
Baban soba yakıp duruyor. Bak bu soba yakıp.
Bak nasıl temizlendi gördün mü? Bak. Allah nasıl çaydanlıkları yıkadım. Sobanın üstünde kirli çaydanlık olur mu? Atıveririm ben vallahi sobanın üstünden kirli çaydanlığı.
Lütfen süt süt aşağıdan oluyor iyi. İçinde süt.
Kirli çaydanlığı ne uğrayacağım bu sobanın üstünde?
İçinde süt o kiline.
Fıldır gitsin.
İçi kilitmiş, kireçten içi süt.
Kireç sökücü dökülecek içine. Kireç sökücü dökeceğin içine yiyeceğiniz olur bu.
Fayans sok, fayans sok, temizleyici olur mu?
He hayatım.
Mertcan kovaya su doldur gel de durulayım burada. Bunu kim durulayacak? Ondan sonra doldur koysun sobanın üstüne yürü.
Var su.
O kirli olmaz o su. Hep karardı o su.
Orada kuvayı doldu geçiyor.
Doldur gel orada kovayı yürü.
Kelliği giy de ayağına.
Bunlardan. Bunlardan doldur gel oğlum yürü.
Kelliğini giy. Kelliği sen giy onu çıkar da. Silmeyeceğin yüzünü. Gez götürsün mü? O bana alda bez var.
Sobanın altında bez olmaz ki. Sobanın üstünde elinizin karasıyla ne çaydanlığın kumun yüzüne diyemeyeceğiniz.
Ben elimi kara diyemem ki.
Ben büyük kumu indirdim sobamın üstünden.
Kaldırdım mı?
Kaldırdım, delinmiş şurası da paslanmış hep sobanın üstü.
Ne olacak yana yana? Kaynaya kaynaya deliniyor tabii. Yazın ben su dökmem ki bunları boş korum. Suyuyla yok deliniyor.
Ben de koydum o boş koyuyorum ben de.
Yazın boş korum, yazın su dolmam ben ona.
Ben ne oluyorum da?
İnci kollanıyor, yazın da kaldırıyor.
Hı. Gördünüz mü arkadaşlarım? Öyle yıkarım ben kuğumlarını.
Zannetmem benim babamın drakından çıkacaktır ya. Şey, Ezayım da takımdan da çıkacağım da.
Ama ses ne yapacağım ya? Ne olacağım?
Ben ne yapacağım şey ya.
Yapacak hiçbir şey yok. Ne olacağım?
Çare yok hani.
Heh, getir.
E madem duruladı niye istiyorsun kovayı su?
O durulama ayrı, bu durulama ayrı. Çok şöyle ne olsun yüzleri? Ha.
E yine aynı oldu.
Olmaz.
Allah kalk gibi.
Ha. Aynı olur mu? Aynı olur mu? Ha. Ne aynısı?
Hala yıkı da hala üstüne koy.
Kiracı nenem gibi saylakların üstüne döndüreyim. Rahmetli kiracı nenem de saylakların üstüne döndürürdü ya. Bir bez getir de kurulayım bunların yüzlerinde.
Sana var.
Al şuradan bir tane şey kurula.
Babanın altta var ya.
Ney?
Şunlardan.
Neylerden lan?
Babanın altta var pembe bez lan getir onu.
Nelerden alayım kullanacağım havluları?
Ee,
Ha.
şişede de su tutacağım.
Bunların dışını yıkayayım ha. Hali öyle ne oldu? Tam demeden akşam oluyor.
Bundan gelen.
Hı.
Günler birer almışlar.
Vallahi.
Hemen akşam olur.
Derelerde tavşanlar oluyor akşamlar.
Tasap dolandı kız şimdi.
At o bezi. Bu olmaz. Peçete gibi bir şey olacak.
Ya kurulaştı daha ne istiyorsun Allah'ını seversen ya.
O suyu alıyor işte iyi ya. Şulanıyor bu.
Yo.
Sen bunu hindi yap az sonra yine aynı olur onlar.
Yok canım.
Ha.
Tek tek bana verme. Şuraya koy alırım ben.
Al yere koyma, yere koyma.
Te
Ha. Doldur da koy.
Şu şey kanepenin üstüne koy yanına.
Ötekini de kurula. Ötekini de kurula. Ben tek tek
Bu iyi değil ki, kurulamıyor ki.
Mertcan şu kanepenin üstüne koy. Yanına koy kanepenin üstüne Mertcan.
kurula ben alırım.
Vallahi kurulamıyor bu. Havlu gibi be şey bezlerinden yok mu senin?
O havlu, havlu
Bilseydin. Yukarıdan getirirdim ben sana.
var o aşağıda şu içeride var.
Ha. Al. Ha, yere koyma, haydi yıkadım bak. Nasıl tertemiz oldu.
Sil onları da. Çaydanlığı böyle tutacağım.
Yine de bir diye kurulansın bu. Ne arıyorsun? Batırıyorsun yüzünü ya. Ver ya şunu ya. Ne arıyorsun yüzünü sildiğim yüzünü de batırıyorsun.
Öyle değil mi?
Yok be tol olamıyor.
Bunun altı yamuk.
Allah Allah. Tut şunu ya.
Bunlar dolduracak suyuna su sıçramadan geri
Çevireyim şimdi ya.
Ya Rabbim Allah. Daha yeniden kurulanacak. Olmadı bu. Bez kurulamıyor. Laylonlu bez. Ha. Doldur bunları sobanın üstüne koy al. Şöyle de bak. Şuna bak.
İyi, ezanı Muhammed'imiz de bitsin. Videomuzu da sonlandırırız. Hilesiyor iyi. Vallahi. Kabay mı Poyraz mı?
Ot, ot olmaz ki şu havada. Ot var mı yok.
Olmaz olur mu? Karnı yağ diye yağmur niye?
Kimin çıktı?
Niye ya? Ot olmaz olur mu? Ot vardır.
Atşayla mı gidiyor?
Ben giderim aşağılara.
Atşayla.
Yo yo ben giderim oralara gitmem.
Bunu götürme.
Lan olmaz lan.
Bak hele.
Niye olmasın oralarda kız?
Sen bunu götürme.
Davar o yanına gidiyor, o yanda oturur mu oturmaz.
Davar ne arasın? Davar evde.
Sana diyorum.
Yara ya.
Bunu götürme bunu.
Harman yerlerine gideceğim.
Ya şu Hozan tarla vardı ya şibikli.
Bunu su.
Kadir çay, aman sarımsaklığa giderken kimin gidiyor o tarla?
Al.
Numan Şalam pakla girdi ya.
Bir şey. Şu şey yakıp eminin oraya. Kaç otları var.
Te oraya gideceğim, oraya bakayım be.
Bunu götürme.
Orada evler, oradan da evlerin önüne geçerim. Suyun kenarlarında camak varsa su teresi kazayağı toplarım. Bakayım geleyim bir gezeyim dolaşayım. Ayaklarımız açılsın bir şöyle.
Kiminle gideceğim?
Gönlüm kuva.
Kendin gideceğim.
Seninle.
Tamam onun de bir de poşet.
Senden gideceğiz.
Onu da bekle.
Zaten tek gidemem sen evden dışarı çıkmak ki.
Benimle gidiyor.
Ne lan?
Tek başına şu kapıdan dışarı çıkma ben.
İkimiz gidelim.
Neyse değerli izleyicilerim.
Saçları ağarmış baba.
Arkadaşlarım.
Daha mı ağrımasın, elli yaşına geldi.
Bugünlük videomuz da böyle olsun.
Aa, otuz dokuzda var.
Odun kırdık, kumları sürttük, sohbet ettik annemle.
He.
Ota gideceğim, bir gezeyim geleyim, bir tarlaları takanları.
Altı aydır yazık çalışıyor, haberi yok bir şeyden.
He, izine ayrıldık iki üç gün, izin bitsin. Vıngılalım işimizin başına yine arkadaşlar.
Geri, geri sabahdan kalkalım gidelim.
Ondan sonra bugünlük de böyle olsun. Videolarımız takipçilerim. Demirci kasabamızdan siz değerli izleyicilerimize seksen bir illere sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun, kanalımda kalın, Allah'ıma emanet olun. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.
Sağ olun. Haydi Allah'a emanet olun arkadaşlar.